Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin mevzuu da yine oruçla ilgilidir. Yedi sınıf insan orucu yer. Bunlar şunlardır. Birincisi, oruç tutamayacak derecede hasta olanlar. Bu konuda yalnız Müslüman bir doktorun sözü de çok önemlidir. Yani kendisine güvenilen Müslüman bir doktor, bu işi bilen, sen oruç tutmayabilirsin derse, böyle bir hasta oruç tutmayabilir. Orucunu yer. İki, misafir olanlar. Kitabi ifadeyle seferi olanlar. Seferi olanlar da oruçlarını yerler, yiyebilirler. Peki kimler seferidir? Bunu sefere, yolculuğa çıkacak bir Müslümanın öğrenmesi lazım. Ve bu sefer hükmü, seferi olmanın hükmünü öğrenmesi yolcuların üzerlerine farzdır. Her Müslümanın namazı öğrenmesinin farz olduğu gibi, zengin olan Müslümanın zekat ve haccı öğrenmesi farz olduğu gibi, seferi olan kişinin de seferle olan fıkhi hükmü öğrenmesi farzdır. Yalnız seferi olanlar fazla meşakkat yoksa, yolculukları fazla meşakkatli değilse, oruçlarını tutarlarsa daha iyi olur. Üçüncü sınıf, hayız ve nifas olan kadınlarda oruç tutamazlar, oruçlarını yerler. Dördüncüsü, oruç tutmaya gücü yetmeyen gebe kadınlarda oruç tutmayabilirler, oruçlarını yerler. Beşinci grup, beşinci sınıf, çocuklarına zarar gelme ihtimali olan emzikli, yani süt emziren kadınlarda oruç tutmayabilirler, oruçlarını yerler. Altıncısı da oruç tutmaya gücü yetmeyen çok yaşlılardır. Bu, bu durumdaki yaşlılar da oruç tutamazlar ve oruçlarını yerler.
Oruçta niyet. bir. Ramazan oruçları, nafile oruçlar, nezri muayyen yani vakti belirtilmiş adak oruçlarının niyetleri akşam ezanından sonra başlar, ertesi gün öğleye bir saat kalıncaya kadar devam eder. Ancak imsaktan sonra orucu bozacak bir şey yapmamış olmalıdırlar. İkinci gruptaki oruçta niyet ise kaza oruçları, kefaret oruçları ve nezri mutlak yani vakti belirtilmemiş adak oruçlarının niyetleri de yine akşam ezanı okununca başlar, imsak vaktine kadar devam eder. Bu üç oruca imsaktan sonra niyet edilmez, niyet edilse de caiz olmaz, yeniden tutulması gerekir. Oruç tutanların çeşitleri. Oruç tutanlar üç çeşittir. bir. Cahillerin orucu. Buna avamın orucu da diyebiliriz. Bunlar yemezler, içmezler, cinsel ilişkide bulunmazlar ama orucun sevabını azaltacak, hatta yok edecek gıybet, yalan, nemime, harama bakma gibi şeyleri de yaparlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle aç ve susuz kalmaları yanlarına kâr kalır. Çünkü aç ve susuz kalmanın da insana tıbbi faydaları vardır. İkinci oruç tutanlar, alimlerin orucu. Buna havasın, özel kişilerin orucu da denilir. Bunlar da yemezler, içmezler, cinsel ilişkide bulunmazlar. Orucun sevabını engelleyecek günahları da işlemezler. Yalan, dedikodu, gıybet yapmaz, harama da bakmazlar. Üçüncü çeşit oruçlarda peygamber ve velilerin orucudur. Havassul havas, yani daha özel kişilerin orucu. Bunlar da yemezler, içmezler, diğer günahları da işlemezler. Hatta şüpheli olan şeylerden de kaçınırlar. Biz de oruçlarımızın kalitesini yükseltmeye bakalım inşallah. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin, kusurlarımızı bağışlasın. Amin. Lillahi Teala'l Fatiha.